Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere daha çok gençlere yakışacak güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle modelin yapımı için elimde bu şekilde ipim var. Şöyle yakından göstereyim. Etiketini de hemen atmamışım arkadaşlar. Nako Soft yazıyor. Şöyle. Burada şiş numaraları 100 gram 230 metre ipimiz bu şekilde arkadaşlar etiketimizde. Hemen şiş numaralarım 3,5 numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şişler kullanabilirsiniz. Bir tık ince görünüyor arkadaşlar ipimiz şöyle. Hemen buyurun dilerseniz yapımımıza, anlatımımıza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet arkadaşlar, bu modeli kurmak için ilmek sayılarımız 10 ve 10'un katları artı 3 ilmeğe ihtiyacımız var. Modelimiz lastik gerektirmeyen bir model. Hemen şöyle birinci sıramızdan lastik yapmayacağım için ön yüzden başlıyorum modelimi anlatmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi ilk sıram olduğu için düz bir şekilde örüyorum. Burada yine ikinci ilmeğimi düz örüp bir artırma yapıyorum. Tekrar burada 1, 2, 3 düz ilmek örüyorum. 3 düz ilmeğimden sonra burada 3 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. 3 tane ilmek üzerinden işlem yapıyorum. Hemen şu şekilde alarak ilmeklerimin yönlerini çevirdim. Üçüncü ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Çevirmiş olduğum ilmekleri ördüğüm ilmeğimin üzerinden atlattım. Tekrar 1, 2, 3. Bir doladığımız zaman örneğimizin birini bu şekilde kurmuş oluyoruz. Bir artırdım, bir düz. Yine bir artırdım, 1, 2, 3 düz ilmek ördüm. 3 düz ilmeğimden sonra hemen şuradaki yapmış olduğumuz dilimli olan bölüm arkadaşlar, bu yaptığımız işlemi ikinci kez örneğimizi kuruyoruz. Şöyle Yönlerini çevirdim. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Buradaki ilmeğimi diğer ilmeğimi atlatarak burada bir kesim yapmış olduk. Tekrar burada 1, 2, 3 düz ilmeğimi ördüm. Bu kenarda yapmış olduğumuz gibi buralara yarım örnek kuracağız arkadaşlar. Tekrar bir doladım. 1, 2 düz ilmeğimi ördüm. Modelimizin birinci sırasında bu işlemi yaptık. Modelimizin arka yüzünde de örnek kuruluyor, ön yüzünde de arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. İkinci sıramızda modelimiz 8 sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 1, burada artırmış olduğum ilmeğim 2. Tekrar bir ilmek artırdım. 1, 2 düz ilmek ördüm. 2 düz ilmeğimizden sonra bu yerlerini değiştirmiş olduğumuz ilmeğimiz, yani dilim olan kısma geldik. Arka yüzde işlem yapıyoruz burada da. Hemen burada yapmamız gereken, buradaki ilmeğimi, iki ilmeğimi diğer şişime aldım. Arkadaki ilmeğimi, öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne çektim. Yani yerlerini değiştirdim. Tekrar hemen ipim kendimden tarafta, 3 tane arkadaki 3. ilmeğimi de birlikte ördüm. Burada 2 tane ters, 1, 2. Artırma yaptığımız bölüme geldim. Yine bir artırdım. Tekrar 1, 2, 3 ters ilmek ördüm. 3 ters ilmeğimden sonra yine bir artırdım, 2 ters. 1, 2. Yine şurada yapmış olduğumuz dilim kısmına geldik. Yine arka yüzde de ipimizi şöyle alıyoruz. 2 tane ilmeğimi yönlerini hemen yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. İpim kendimden tarafta, 3 tane geride kalan diğer ilmeğimi de birlikte ördüm. Yine burada 2 tane ters, 1, 2. Artırma bölümüne geldiğimde yine bir artırdım. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimizin arka yüzü ikinci sırasında da bu işlemi yaptık. Şöyle hemen göstereyim. Tekrar devam ediyorum modelimin ön yüzünden. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 1, 2, 3. Kenar ilmeğim ile birlikte 4 tane ilmeğim. Yine burada bir artırma yapıyorum. Bir düz ilmek ördüm. Burada dilim olan kısma geldik. Yine aynı işlemi yapıyorum. Şöyle bir tane düz ilmeğimden sonra ilmeklerimi bu şekilde yerlerini değiştirmiş oluyorum. Tekrar bir düz ilmek örüp buradaki ilmeğimi, iki ilmeğimi diğer bir ilmeğimin üzerinden tekrar göstereyim. Pardon arkadaşlar. Açıdan elim kayıyor. Burayı tekrar göstereceğim. Evet, şöyle bir düz, iki ilmeğimi bir ilmeğimin üzerinden atlattım. Burada bir düz ilmeğimiz var. Bir düz ilmeğimizi örüyoruz. Yine bir artırmamızı unutmuyoruz. 1, 2, 3, 4, ajur bölümüyle 5 tane ilmek. Yine bir artırıyoruz. Bir düz örüp dilimli olan kısma geliyoruz. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde diğer şişimi alıyorum. Bir düz ördüm ve iki ilmeğimi örmüş olduğum ilmeğimin üzerinden atlattım. Tekrar burada bir düz ilmeğimi ördüm. Bir artırdım. 1, 2, 3, kenar ilmeğimi 4 ördüm. Evet, modelimizin dördüncü sırası arka yüzde yine model kuruyoruz. Yani model işlemimiz var. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeğim ile birlikte 5 ilmek ters ördüm. Ters ördükten sonra burada sadece işlem yapacağımız 3 tane ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Yani öreceğimiz burada ilmeğimiz kalmadı. Burada ne yapıyorum? Bir artırıyorum. Hemen ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde Arkadaki diğer ilmeğim ile birlikte şöyle tekrar göstereyim. 3 tanesini birlikte örüyorum artırma yaptıktan sonra. Yine bir artırdım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ilmek ördük. Burada arka yüzde. Hemen yine burada artırmamızı unutmuyoruz. Buradaki ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Arkadakini öne, öndekini arkaya aldım. Tekrar 3 tane ilmeğimi birlikte ördüm. Bir artırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğim ile birlikte 5 tane ilmeğimi örmüş oldum. Şimdi arkadaşlar, örneğimizde teknik bu. Fakat şimdi örneğimizin yerlerini değiştireceğiz. Bu yapmış olduğumuz işlemi ortada, kenarlarda yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Hemen 5. sıramıza geçelim. Ön yüzden başlıyorum. Burada yapacağımız işlem, şuraya bir yarım örnek kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada hemen iki tane ilmeğim var. İki tane ilmeğimin üzerinden işlem yapacağım. Buradaki ilmeğimin hemen şöyle yönünü çevirdim. Diğer şişimi aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm ve ikisini şöyle bir eksiltme yapıyoruz. Yani iki ilmeği bire düşürdük. Devam ediyoruz. Burada şimdi 3 düz ilmek örüyoruz. 1, 2, 3. Şimdi nereye geldik? Bu yapmış olduğumuz dilim kısmına burada artırma yaptığımız bölüm oluyor. Hemen burada bir doladım, bir düz, bir doladım, 1, 2, 3. 3 düz ilmek ördüm arkadaşlar. Burada 3 düz ilmeğimiz, hemen tekrar şöyle kontrol edelim. Dolamadan sonra 3 düz ilmek. Şimdi buradaki 3 ilmeğin üzerinden işlem yapıyorum. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirmiş oluyorum. Burada bir ilmeğimi düz örüp diğer ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Yani şuradaki yapmış olduğumuz işlemi burada yapıyoruz artık.
Tekrar 1, 2, 3 düz ilmek örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, 1, 2, 3 düz ilmek ördüm. Şimdi burada kenar kısmında olduğu gibi buraya da yarım bir örnek kuracağız. Yine aynı işlemi yapıyorum. Buradaki ilmeğimi diğer şişime aldım. Tekrar burada bir eksiltme yapmış olduk. Tekrar kenardaki ilmeğimi de ters ördüm. Evet, arka yüzündeyiz şimdi modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine burada bir eksiltmemiz olacak. Bu eksiltmemizi de hemen şu şekilde ters alarak iki tane ilmeğimi eksilttim. Burada 1, 2 ters ilmek ördüm. Burada artırma yaptığımız bölüme geldik. Bir artırdım. Tekrar 1, 2, 3. 3 ilmek ördüm. Bir artırdım. Tekrar 1, 2. 2 ters ilmeğimden sonra burada yapmış olduğumuz yine eksiltme bölümümüz var. Şu aradaki artık araya kurduk buradaki modelimizi. Hemen buradaki işlemi yapıyoruz. Diğer şişime alıyorum 2 ilmeğimi. Yerlerini değiştiriyoruz. Tekrar ipimi kendimden tarafa alıp 3 tane ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. 2 tane ters, 1, 2. Artırma yaptığımız bölümümüz bir artırdım, 1, 2, 3 ters ördüm. Yine bir artırdım, 2 ters, 1, 2 ters ilmeğim. Yine eksiltme yapacağımız yarım olan modelimize geldik. 2 tane ilmeğimi ters bir şekilde bu şekilde ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek tamamladım. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şöyle modelimiz kendini göstermeye başladı. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada eksiltmemi yapıyorum. Şöyle ilmeğimi yönünü çevirerek bu kısmı aldım. Bir düz ilmek ördüm. Örmeden aldığım ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden atlattım. Burada artık bir düz ilmeğimiz var. Bir düz ilmek ördüm. Bir artırdım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Bir artırdım, bir düz. Tekrar burada yapacağımız işlemimiz var. Yine hemen bu şekilde diğer şişime aldım. Bir düz ördüm. Tekrar yine bir düz artır, 1, 2, 3, 4, 5 düz ilmek artır, bir düz. Tekrar burada eksiltme yapacağız yine. Diğer şişime örmeden aldım, yönünü çevirerek tekrar bir diğerinin üzerinden atlattım. Eksiltmemi yaptım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, şu yapacağımız işlem modelimizin 8. sırası, son sıramızdayız arkadaşlar. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki ilmeğimizi bu şekilde eksiltiyoruz. Eksiltme yaptıktan sonra bir artırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters ilmek ördük. Yine burada bir artırdım. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. 3 tanesini birlikte ters örüyorum. Bir artırdım. 1, 2, pardon, ters öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine bir artırmamızı unutmuyoruz burada. Artırma yaptıktan sonra iki tane ilmeğimi kenar kısımda yapmış olduğum gibi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet arkadaşlar, modelimizi buraya kadar bir kez kurmuş olduk. Modelimiz 8 sıradan oluşuyor. Şöyle küçük yapraklar oluşuyor arkadaşlar modelimizde. Hemen hatırlatma olsun diye tekrarının bir sırasını göstereceğim yeni başlayan arkadaşlar için. İlk sıramızda ne yaptık? Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir düz ilmek ördük. Burada bir artırdık. 1, 2, 3 düz ilmeğimizi ördük. Hemen burada işlem yapmıştık. Şöyle ilmeklerimin yönlerini çevirerek diğer şişimi aldım. Üçüncü ilmeğimizi ördük. Tekrar eksilttik. Tekrar burada 1, 2, 3 düz. Hemen buradaki kısma geliyor. Bir artırıyoruz. Bir düz, bir artırıp bir düz ilmek örüyoruz. Tekrar 1, 2, 3 düz ilmekten sonra yine buradaki eksiltme işlemimizi yapıyoruz. Diğer şişimi alıyorum. Üçüncüyü örerek alıp tekrar bir diğerini bir diğerinin üzerinden atlattım. Burada 1, 2, 3 ilmek örerek bir doladım, bir düz ve kenar ilmeğimizi de ters örerek modelimizi bu şekilde kurmuştuk arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız işlemler modelimizin tamamen tekrarıdır. Şöyle ben daha önce büyük parça üzerinde yapmış olduğum modelimi sizlere göstereyim. Şöyle büyük parça üzerinde yaptığım örneğimi göstereyim arkadaşlar sizlere. Dediğim üzere yaprak yaprak görünen, şöyle farklı açılardan göstermeye çalışayım. Yaprak yaprak görünen bir örnek. Yani modelimizin biri biterken diğeri tekrar şöyle görüntüsü olan bir örnek. Şöyle hemen arka yüzünde göstereyim. Arka yüzü de tertemiz duran hoş bir model diye düşünüyorum. Daha çok bu modeli gençlere yakıştırdım. Yazlık bluzlara yakıştırdım. Yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Tunikler yapabilirsiniz bu modelden. Tabii ki bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Yani sizler nelere yakıştırıyorsanız o yapmış olduğunuz örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle dediğim üzere farklı açılardan göstermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere bu modelin yapımını detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Umarım sizler de benimle birlikte yaparsınız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.